Hiç son ana kadar renk vermedi yani. Ya böyle tam ümidi kesmiştim. Son anda ışıklar, şampanyalar.
Ay Cemre ne güzel ya, ne güzel maşallah.
Kızım nişanlandı anneciğim.
Yavrum benim, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah tamamını erdirsin Cemre.
Amin. O kadar mutluyum ki anne.
Ben de bir tanem, ben de sen mutlusun diye mutluyum yavrum benim. Anlat kız, nasıl teklif etti, neler söyledi anlat.
Anneciğim eve gelince konuşuruz istersen. Çünkü galiba şimdi ilk dansımızı yapacağız.
Hadi bakalım.
Hadi öpüyorum seni.
Yatmayacağım bak, gelişini bekleyeceğim. Dakika dakika hepsini anlatacaksın bana ona göre.
Tamam, hadi öpüyorum.
Hadi.
Ya bizim Dolphin arıyordur, Dolphin.
Dolphin mi?
Yunus ya, Yunus. Çocuk var ya beklemekten 9 doğurdu ya. Hay Allah'ım ya. Zeynep.
Açma şimdi, kim bilir ne limon sıkacak gene.
Alo.
Kuzey çok kötü bir şey oldu.
Alıştıra alıştıra söyle bari.
Hayırdır, ne oldu?
Barış Güney'i vurdu.
Ne?
Ne olmuş?
Zeynep! Sen ne diyorsun kızım?
Vurmuş Güney'i.
Kuzey ne olmuş? Ne olmuş? Ne diyor?
Barış Güney'i vurmuş.
Ne?
Güney nerede?
Ameliyata aldılar şimdi. Sakin ol ama durumu iyiymiş.
Nerede, nasıl?
İyi iyi. Tamam fena değil. Sakin ol. Doktor açıklama yaptı şimdi.
Ha?
Damara denk gelmemiş. Çıkaracaklar birazdan. Tamam sakin.
Niye geciktiniz bu kadar?
Denizin üstündeydik.
Hadi.
Bu herif yakalandı mı?
Hayır. Yok daha bakıyoruz.
Güney. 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 Güney iyi misin? Yavaş. Beni duyuyor musun Güney?
İyi geceler.
Aa, iyi geceler.
Hayırdır, uyku tutmadı galiba.
Ay yok yok, <laughs> ondan değil. Kızımı bekliyorum. Mutlu bir olayımız var da. Erkek arkadaşıyla nişanlanıyor bugün.
Sizin o kadar büyük kızınız mı var nişanlanacak yaşta?
Peki senin bu mavi gözlere ne diyeceğiz? Ay çok incesiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Ben Ömer bu arada.
Aa evet, evet tanışmadık değil mi? Gülten Çayak ben de.
Çok memnun oldum tekrar.
Ben de.
İyi geceler tekrar.
Size de Ömer Bey.
Ay, bu arada hastanız nasıl oldu? Halam demiştiniz değil mi?
Eşimin halası. Pek iyi değil aslında, yatıyor öyle. Doktorlar da çok umutlu konuşmuyorlar.
Anlıyorum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
İyi geceler.
Serseri mayın. Evliysen sokaklarda niye yatıyorsun? Gidip de evinde barkında kalsana. Hayır, yüzüğü de yok parmağında.
İyi misin? Ha? Su ister misin? Vereyim sana. Üşüyor musun?
Narkozun etkisidir o. Geçer birazdan.
Güney. İyi misin?
Ölmedim.
Çok şükür konuştum zaten doktorla da. Önemli bir probleminin olmadığını söyledi.
Ama sen ölmemi isterdin ha.
Ne konuşuyorsun lan, saçmalama.
Günler önce sen öldürüyordun beni. Kafamı suya sokarak. Barış senin yapamadığını yapmak istedi ama <coughs> olmadı. Üzgünüm. Ölmedim yine.
Kendine gel, arkadaşlar ifadeni alacak.
Kendimdeyim ben.
Yok, biraz daha dinlensen. Yorma şimdi kendini, daha sonra.
Yakalandım o.
Henüz değil. Araştırıyor arkadaşlar.
Kaçtı demek ha. Şimdi inandın mı? İlla böyle bir şey yaşamam gerekiyormuş değil mi?
Ben gidip hemşirelere haber vereyim uyandı diye.
İkinize olan nefretlerini bana yönelttiler. Onların pisliklerini ortaya çıkardım. İkiniz için siper ettim kendimi.
Al şunu al.
Gidin buradan.